Değerli arkadaşlar, size çok güzel bir tarif vereceğim. İnanın denedikten sonra o kadar hoşunuza gidecek ki ya abi çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Yazın, kışın inanın bir yerden bir şey alın, şunu alın, bunu alın demiyorum ki. Bir bardak üzüm sirkesi, bir bardak su ve sevgili dostlar yine bir su bardağı bal arıcıdan alın. Etrafınızda arıcılar vardır illaki. Bu üçünü karıştırın. O kadar güzel, o kadar müthiş bir içecek elde edeceksiniz ki. Karıştırın sevgili dostlar. İçerisine bir miktar karanfil atabilirsiniz. Bir miktar da tarçın da atabilirsiniz. Beraberinde bunlar bir gün fresh bir şekilde dolabınızda dinlendiğinde küçük küçük karışımlar da yaptığınız zaman inanılmaz sağlıklı bir içecek elde etmiş olacaksınız. Abi o kadar sirke kokmaz mı? Hiç kokmayacak. İnanın boğazınızda hani böyle hasta olmaya yakın bir batma hissedersiniz ya. Muhakkak denemenizi istiyorum. İçin. Hele bir de sedir katranını da tadarsanız evvelallah Allah'ın izniyle çok faydasını göreceksiniz. Sevgili dostlar, bizler yani bir ürün bulundu, içerisinde şu var, bu var, bunu satıyoruz tarzında bir şey değil. Doğada bulunan, rahatlıkla aktara gidip alabileceğiniz hangi tarzda ne ürünler varsa bunları sizlere imkan dahilinde faydalı olabileceğinizi düşündüğümüz ne varsa sunmaya çalışıyoruz. İşte onlardan birisi de bu. Bunu denedikten sonra bağırsak floranızda kabızlık varsa, beraberinde midenizde sorunlar varsa bunu denedikten sonra ya abi hakikaten çok haklıymışsın. Yani bu müthiş bir şey. Halbuki ne kadar basit. Bir bardak sirke, bir bardak bal, bir bardak su karıştırıyoruz. Bir miktar tarçın, bir miktar da karanfil atıp dinlendirdikten sonra içimi ne kadar harika olacak ve size nasıl bir şifa verecek. Peki abi ne kadar içelim? Bu size kalmış ama hepsini de birden içmemenizi tavsiye ederiz tabii ki. Günde bir su bardağı şeklinde içmeniz zaten prebiyotik olduğu için floranızı düzenleyecek, sindirim sistemini düzenleyecek, bağışıklık sisteminizi ne kadar güçlendirecek. Bu özel karışımdan sizlere bahsetmek istedim. Muhakkak denemenizi bir kardeşiniz olarak da tavsiye ederim. Sağlıcakla kalınız.